Şurada da çek, şöyle pazarı bu tarafa da çek.
Bu iPhone kaç? Gel gel buyur. Tamam abi tamam. Tamam. Sağ ol sağ ol. Çok pahalı abi.
Ucuz ver abi o zaman.
Ucuz alabiliyor mu vererek? Çökelik. Çökelik olmuş 60 TL, 50 TL. Yani ne yapsın halkımız? Artık börek de yiyemiyorlar. Lüks oldu, lüks. Yiyemiyor insanlar. Yıllardır pazardayız. Kahvaltılık malzeme satıyoruz. Bu son 2 yıldır hiç görülmemiş müthiş artışlar sebebiyle insanlar alım gücü düştü. Yani en basit köy yumurtası. İnsanlar kırık yumurta var mı diye soran dahi var. Yani yumurta alamayan insanlar dahi var. Bu işin sonu ne olacak ben de bilmiyorum. Peynir lükse kaçtı. Yani en kötü peynir 150 TL. Yani iyisi 300 TL. Bu insanların alım gücü düştü. İnsanlar almakta zorlanıyorlar. Yumurta daha önce ben son 2 sene öncesine kadar 80 kuruşu geçtiğini bilmezdim. Şu an maşallah 5 TL oldu yumurta. Yani o da artık lükse kaçacak böyle giderse yakında. Emekli Allah yardım etsin. Emekli bitmiş. Zaten yine verdiği zam yani Allah yardımcıları olsun. Ne yumurta alabiliyorlar ne peynir alabiliyorlar. Kırık yumurta sorup duruyorlar.